Fındığın kilosunun 130 TL oluşu bazı vatandaşlara yeterli gelirken bazılarına yetersiz kaldı. Fiyat konusu tartışmalara neden oldu.
Şimdi biz emekliyiz. Kaç lira alıyor?
11, 11 bin lira.
Geçinebiliyor mu?
Düşünüyorum Allah'a şükür. Ne var?
E ne diyeyim sana bir şey diyemem. Daha kötü olalım o zaman.
Et mi?
Git dolapta eti çürüttük be.
Canım istediği zaman
Eti çürüttük. Vallahi dolabın bir tanesi kablo çürüdü.
Allah
25 kilo et çürüdü gitti.
Sen çalışmamışsın sen ne? Aç o zaman aç gel.
Ha pahalılık yok mu? Var illaki. Bunu kimse inkar edemez. Ama yine de iyi fiyat. Gayet iyi. Azdan bilmeyen çoktan hiç bilmez. Buna kanaat geleceğiz. Memleketimiz ateş çemberi.
E şimdi 130 lira az mı 130 liraya?
Biz önceden bir kilo fındığa 3 kilo zeytin alıyorduk. Şimdi ona göre kıyaslama yap. En adisi kaç para zeytin? 150'den aşağı olmamalıydı. Amca herhalde başka ç- işlere bakıyor da yeterli diyor kafasına göre.
Yeter tabi. Bundan güzel bir şey olur mu? 80 liradan 130'a çıktıysa çok güzel yani. Bu fazla isteyenler var ya, ülke hainidir, haini. Bu ülke hainlik yapanlardır. Bu ülke hepimizin. Paran pulun olmasın, vatanın olsun. Bir suç buluyor Erdoğan'a, bir suç buluyor Erdoğan'a. Ne gerek var? Çok güzel bir hayat yaşıyoruz. Bu dünyada en iyi ülke şu anda Türkiye.